Rivayetlerle açığa çıkan bir şey var. Milattan sonra altı yüz Etiyopya'da çoban Kaldi kahveyi buldu. Buradan başlıyor. Çoban ne çobanı? Keçi çobanı. Kimse ne olduğunu bilmiyor. Yani bunu önce kavurduk mu, çektik mi, yaktık mı, suya mı koyduk, çay gibi mi demledik? Kimse bilmiyor ama yendiği söyleniyor öncelikle. Önce yiyorlar ama çekirdeğe çok fazla ulaşamadılar. Meyvelerini yiyorlar vesaire. Abi dönem dolaşıyor, geliyor Osmanlı, Şeyh Şazili. E Şazili bir Osmanlı düşünürü. Şimdi buradan baktığın zaman filozof, o zaman Şeyh. Şazili'nin eline geliyor. Şazili de fark ediyor ki bu ayık tutuyor abi. Kafasını hızlandırıyor, fiziksel olarak hızlandırıyor, dinç tutuyor, gençleştiriyor vesaire. Sağlıklı bir şey bu. Ve iyi bir yakıt yani. Bunu anlıyor Şazili. İşte gece konuşmalarında, toplantılarında bunu kullanmaya başlıyor. Sonra Şazili eliyle İstanbul'a geliyor ve işte İstanbul'da Şazili'nin üzerine bir söz var. Eğer o yoksa kafelerin girişinde orası kafe sayılmazmış. Böyle bir hikaye var. Bunu, bunu hiçbir kahveci bilmiyor galiba. Besmele ile açılır dükkanımız. Şeyh Şazili'dir Pirimiz Sultanımız. Şimdi abi biz punk'ız, serseriyiz, şöyleyiz, böyleyiz ama Şazili'yi bilmiyorsak bu işin içerisinde yokuz yani. Bunun tarihini bilmemiz gerekiyor. Abi dönem dolaşıyor. Birinci nesil, ikinci nesil, bin sekiz yüzler endüstri devrimi, sarayda likörle içilen kahve sokakta lokumla içilirken bir anda şeker devreye giriyor. Abi bu şeker nereden çıktı? E, milattan sonra altı yüz ile bin sekiz yüz arasında bin iki yüz sene, belki sekiz yüzdür. Bir sürü sene var. Sonra bin sekiz yüzden buraya iki yüz sene var. iki yüz senedir şekerle tüketiliyor. Abi şimdi bir şeyin içerisine niye şeker katarsın? Tadı yoksa katarsın. Bir şeyin içine niye şeker atarsın abi? Biraz acıysa atarsın, kötüyse atarsın, ekşiyse atarsın. Mantıklı ol. Bu kahvenin içinde zaten baştan beri olmaması gereken bir şey. Karşıtlığımız yok. Elimizde yok abi. Baskıcı değiliz. Herkese bunu anlattık. Baskıcı değiliz. Var da vermiyorsak kesinlikle baskıcıyız. Ama elimizde hiç tutmadığımız bir şey bu abi. iki bin on altıda kurduğumuz bir işletme burası. Sadece kahveyle ilgilendiğimiz, geri kalan bölümde de çoğu şeyi paylaştığımız, iyi müzik ve iyi kahve olarak yola çıktığımız bir alan, bir yaşam alanı, bir paylaşım alanı, bir kolektif alan diyoruz ve bunun arkasında devam ediyoruz. Bunu söyleyince olmuyor tabii. Ama olması için burada üretime devam ediyoruz. Paylaşıma devam ediyoruz. Burada şöyle bir şey var. Küresel bir döngü var kahvenin içerisinde ve Amerika'dan ve Afrika'dan kahve geliyor buraya. Kapital bir döngü var. Açık ve net şöyle söylenebilir. yüzde otuz ve yüzde kırklarda bir kapital dükkan burası. Bu yoğun tüketimin içerisinde anarşik bir durum olarak e, lanse edemeyiz. yüzde otuz ve yüzde kırk kapital bir durumu var. E, ruhsatı var, vergi ödeniyor ve kahve geliyor ve fiş kesiliyor vesaire. Geri kalan durumda ise suyu paylaşarak, zamanı paylaşarak, müziği paylaşarak, gerekirse kahveyi de paylaşarak bir döngü haline getirdiğimiz bir durum. Kimi zaman kahveyle insanların getirdiği bir şeyleri takaslayabiliyoruz. Çok yoğun olmasa da. Çünkü alışık oldukları bir şey değil. İçeride sergi yapıyoruz. İşte etkinlik yapıyoruz.
Atölye yapıyoruz. Ee, ve bunların hiçbiri bir para karşılığı yapılan şeyler değil. Eylemci olduğumuzu daha net gösterebilmek adına yaptığımız şeyler. Aslında alaylı bir kurumsallığımız var. Türkiye'nin ilk adil ticaret kahvesini burada kavuruyoruz. Ve bu yol işte bizim yaptığımız işle birleşen bir yoldu. kırk senedir hali hazırda olan bir kuruluş. Adil yollarla dünyanın her tarafına e, kahve geliyor ve bir zincirden geçiyor. İşte çiftlik, tedarikçi, aracı ve kavurucu olarak. Bunların hepsini kurum, Almanya Bonn'daki Fairtrade kurumu denetleme yapıyor. Ve işte bunun geniş bir anlatımı var. Ama parantez içerisinde bunu kısaca şöyle anlatabiliriz. İşte çocuk işçi çalıştırmamaya özen gösteriyorlar. Daha çok kadınlar işin içine çekip cinsiyet eşitliğinden yana olduklarını gösteriyorlar. Karbon ayak izine dikkat ederler. Daha çok organik toprak, organik bir kahve çıkarma yönündeler ve bu bu şekilde de sürdürülen bir çiftlik haline geliyor. Fairtrade çiftlikleri ya da anlaşmalı olan çiftlikler. Oradan buraya geliyor ve işte tedarikçi denetleniyor, kavurucu denetleniyor ve biz de iki sene önce Fairtrade'le yollarımızı birleştirdik. Ve böyle olunca tabii alaylı tarafımıza biraz kurumsallık eklememiz gerekiyordu. Ve bu noktada işte internet sitemiz var ama yine biraz daha alaylı. Logomuz var yine alaylı. İçinde her şeyi yaptığımız işler var. Olabildiğince alaylı taraftan üretimimizi aslına bakarsanız kendi patikamızı yürüyoruz. Bir taraftan da kapitalin kurumsal tarafını kendi değişimimiz dahilinde kullanmaya çalışıyoruz. Ben bunu şöyle anlatıyorum. Kürenin içerisindeyiz, bir ülkenin içerisindeyiz, bir şehrin içerisindeyiz. Büyük bir dinamik var. Bu dinamik hızla dönerken içinde devinim halde değişkenliğimizle dönüyoruz. Ve idealize edemeyeceğimiz bir durum. Bazı şeylerden çıkmıyoruz. Fakat bu ideallerimiz doğrultusunda gelişen şeyler değil. Bu elimizde olanı, yani bir gün suyumuz olmazsa kimseyle paylaşamayacağız ama suyumuz olduğu sürece onu herkesle paylaşmak istiyoruz. Ya da şöyle söyleyebilirim. Kahvemizi de paylaşmak isteriz. Paran yokken burada kahve içebilirsin. Bunu çok defa söyledik insanlara. Ama bir gün kahve alamazsak elimizde kahve olmayacak ve bu idealize bir durum olmadığı için burası da yok olmuş olacak. Net olarak ideallere oturtamadığımız bir durum. Bir manifestomuz var. yedi sene önce Gökçe Yetkin'in burası için dışarıdan dışarıdan <laughs> yazdığı bir manifesto ve içeriye çok uyumluydu. İlk bu manifestoyla başladık. Daha sonrasında da küçük küçük manifest yetilerimizi kullanarak bir şeyler ortaya attık ve halen anlatıya devam ediyoruz. Yani idealize ettiğimiz bir durumla başlangıç var ama o dinamiğin içerisinde devinim haldeyken değişkenliğimiz çok daha fazla. Halen de devam eden bir durum açıkçası değişkenliğimiz. Sistemin içerisinde ya da serbest bir piyasanın içerisinde aykırı bir dükkan, bir vaka dükkanı burası.
Ee, ben çocukluğumdan beri defol olduğumu ve herkesin defol olduğunu ve aykırı olduğunu ve vaka olduğunu düşünürüm. Burada birbirimize yine benziyoruz. Ama ve lakin işte yine ayrıldığımız nokta e, buranın bir sonu olduğu gerçeği de var ve içinde işte dinamik hali bıraktığımız zaman, kendimizi çıkardığımız zaman yok oluşu da bir gerçek. Fakat burası işte belki mimarisinden, belki duruşundan, belki darlığından, uzunluğundan olabilir. Çok fazla aynı insanı bir arada çok zor tutuyor. Daha çok antitezlerle sentezlediğimiz hikayelerin içerisindeyiz, düşüncelerin içerisindeyiz. Farklı müzikleri dinleyen insanların olduğunu gördükçe seviniyoruz ve kapının herkese açık olması burayı lokalden çıkarıp farklı düşünen insanların da buraya gelmesini sağladı. Ve aslına bakarsan dışarıda hepimiz farklıyız. Düşüncesel olarak, fiziksel olarak, giyim tarzı, müzik vesaire farklıyız. Fakat buradayken o içimizdeki aynılığı yaşamaya başladığımızda o gerçekten o enerjiyi, belki o aurayı açığa çıkarmaya başladık. Çünkü dışsal olarak birbirimize evet benziyoruz ama içsel olarak benzediğimizi anladığımızda çok daha mucizevi bir şey olabileceğini düşünüyoruz. Keçi sistemin içerisinde bir taraftan Türkiye'nin ilk adil ticaret kahvesini yaparak aykırılığını göstermiş bir yer. Bir taraftan suyu paylaşarak paylaşımcılığını göstermiş bir yer. Sergi ve atölye yaparak üretim tarafını göstermiş bir yer. Aslında düşündüğüm o punk düşüncesine yakın bir yer. Çünkü burası düzensizliğin içerisinde bir düzen oluşturan, tatsızlığın içerisinde bir tat oluşturan, çok kötü kokuların içerisinde iyi kokular oluşturan, insanların birbiriyle paylaştığı ve birbirine destek olduğu, dışarıya göre daha farklı olan bir yer olduğu için bir nevi buna punk diyebiliriz. Bize çok fazla şey dediler. Ya keşke Kadıköy'de olsanız, keşke Kadıköy'de olsanız falan. Abi Kadıköy'de olup ne yapacaktık yani? Mahvoldu Kadıköy, tamam mı? Biz de mahvolacaktık hep beraber. Yine varoluş Eskişehir, ara sokakları, karanlık sokaklar. Çünkü biz zoru seven insanlarız. Bu yeni nesil psikolojide çok büyük hata gibi görünse de bu hayatı yaşamayı, bu gerçekliği yaşayan, yaşamayı isteyen insanlarız. Ve zoru sevdiğimiz için burada olması çok çok daha keyifli. Ama yani şahsi fikrim, nereye götürürsen götür, bu eşitlikçilikle, bu dengeyle her yerde yürüyebilecek bir durum açıkçası. Mesela, mesela Saint Pauli. Hamburg'un bir kasabası. Almanya ikinci Liginde bir futbol takımı var. Tamamıyla kasabalı insanların oluşturduğu, punkların, anarşistlerin ve sol taraftan insanların tribünü doldurduğu bir yer Pauli. Onların söz söyleme sanatını kullanıyoruz. Biz de, biz de bir şekilde kahve işi yaparken ya da kolektif bir yer işletirken onların alanıyla birleşiyoruz ve sözümüzü esirgemeden söylemeye çalışıyoruz, anlatıya devam ediyoruz. Oradan şöyle bir hissiyatım var. Gittiğimde başlayıp geri döndüğümde biten kolektif bir enerji.
Kolektifin enerjisi mi olur abi işte oluyor yani, insanlar birbirleriyle yardımlaşıyorlar, paylaşıyorlar ve çoğunlukla eşit ve dengede bir hayat sürüyorlar Pauli'de. Şöyle bir geyiğimiz var bizim, uzun uzun saatlerdir çalışıyoruz burada diye. on on iki saat, on dört saat gibi. Çünkü kahve kavuruyoruz, dükkana bakıyoruz, işte atölye yapıyoruz ve iyi bir dinamikte dönüyoruz. Şimdi abi bu dinamikte dönerken kas katı kesilemeyiz. Yani mekanik bir durum yaratamayız. Tamam, dışarıdan öyle görünen bir yer ama içeriye girdiğinde o kıvrımla dönüyor ve elastik oluşu da buradan geliyor. Değişkenliği var bu dükkanın. Yani bazen çok hızlı, bazen çok yavaş, bazen çok daha rahat, bazen çok fazla sinirli ve elastik oluşu buradan. Yani gelen müşteriye ha işte sinirliysek böyle sinirliyken böyle E, merhaba hoş geldiniz falan yapmıyoruz. Yani sinirliysek sinirliyizdir moruk yani. Elastikliğimiz devam ediyor. Orada keskinleşemeyiz, matlaşamayız ve plastik olamayız. Merhaba hoş geldiniz falan. Merhaba abi bitti yani. Hoş geldin. Ne istiyorsun? Kahve bitti. Kahve için orada. Benim gülümsememi görmek için burada değil insanlar abi. Ve burada da elastiklik çok daha keyifli yani. Kişisel olarak da üstümüze alabiliriz elastikliği yani.
Aa, mesela şöyle denebilir, yani açıldığımız bir saat var ama kapanış saatimiz on gibi dursa da biz yeteri kadar olduğunda kapatabiliyoruz dükkanı. Burası da önemli gibi. Yeteri kadarını bilmek de kendi halinde içgüdüsel bir sistem yaratıyor olabilir.
Zizek'in bir lafı var pazartesi üzerine, diyor ki I don't hate Mondays, I hate capitalism. Böyle başlanabilir. Zizek son filozoflardan sanırım. Bir şeyden nefret ettiğimiz yok. Çok bu söylemi çok kullanmıyoruz. Ama bir gün durmamız gerekiyordu. Onu da pazartesi olarak seçtik. Antikapital bir taraftan. İnsanlar çok yorgun ve mutsuz oldukları bir gün biz dinleniyoruz, kitap okuyoruz, doğaya gidiyoruz vesaire. Bizim durmamız gerekiyor. İnsanların kahve için damak diyalektiği yapması gerekiyor. Makinaların durması gerekiyor, dükkanın durması gerekiyor. Geçen oturduk hesapladık. yedi senedir her pazartesi açsaydık bir sene daha açmış olacaktık ve çok paramız olacaktı. Neyse ki çok paramız yok ya. <laughs> Halen genciz. <laughs> Keçi Geçti anlık bir yer. Geçmişte yoktu ve gelecekte de olmayacak. Yaşayan herkeste olan bir yer. İyi bir dinamik içerisi. Anlık olduğu için parça parça alan insanlarda anılarla, eylemlerle beraber kalmış olacak. Güzel bir zaman dilimiydi.